Dördüncü soruyla o zaman devam ediyoruz.
Yolu yarım.
Dünyanın en büyük mercan resifi olan Büyük Set Resifi hangi ülke kıyılarındadır? A. Japonya, B. Avustralya, C.
Hı hı.
Endonezya, D.
Hı hı.
Meksika.
B diyorum. Avustralya. Ama bilmiyorum.
B. Avustralya diyorsun.
Ben Avustralya diyorum ama daha net bir şey demiyorum.
Zeynep, katılıyor musun Mert'e?
Şu an net olarak ben de katılmıyorum. Ben Japonya olmadığını düşünüyorum. Ha, bir fikrim yok. Mantıken.
Hmm,
Mercan resifi ve kıyısı.
evet. Büyük Set Resifi.
Kıyısı hangi?
Dünyanın en büyük mercan resifi.
Büyük set resifi.
Peki o zaman bir ipucu vereyim.
Hı hı.
Kangurusu çok ünlü.
Hı.
Tamam o zaman.
O zaman Japonya.
Hayır, o zaman doğru demedim mi? Avustralya değil mi?
Tamam.
Tamam. Son kararımız.
Yani
Şıkları bir daha alabilir miyim? Avustralya, Japonya.
Japonya, Avustralya, Endonezya, Meksika.
Tamam, Avustralya B son kararımız.
Evet.
Sonunda Zeynep de katıldı ve belki de hayatında ilk kez güvenip bir karşılık aldı Mert'ten.
<laughs> Aynen öyle. Sen bir şey demeseydin, katılmayacaktı abi. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> 4'te 4.
Süper.
Bravo.